Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Maçımıza başlayalım hemen. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Yorumlara geçmiş olsunuzu alırım. FB'li birisi çıktı. Yani Ferrari. Lan ben niye Leon'la oynadım? Lori alır ki beni. Ay Larry ve Lori. Artık okuyabiliyorum. Bak 373 müydü? Çok az kaldı ya. Neyse Larry ve Lori alayım ben. Arkadaşlar. Hesaplaşmamıza tekrardan geldik. Bu karakterin ismi neydi be? Aa, burada da Prima var, ben buna sataşacağım. Gelin. Seni öldüreceğim. Nereye kaçacağım? Alan gelecek. Yandan geliyor. Ha, yandan geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, yes, ne oldu? Adam ol, senin peşini bırakmam ben. Ben bu internetin de. Oha, 10.700 nasıl alayım ben bunu? Dördüncü oldum. 10.700 de almak çok zor. Evet. Evet, evet, evet. Abone olmak istiyorum. Çok az kaldı. 9024. Daha 924 diyeyim. 9024. Sen 9024. Evet, neyse. Max. Ama çok zor. Ama çok zor. Alamam. Alamam. O Max. Alamayacağım. Beni öldürecek. Öldürecek beni. Ay.
Ha ben ne dedim bak. 464 can aldım. Oo, kaldı. Oo, hayır. Oo. Neyse. Vas. Kapat. <clears throat> Alırım ben bunu kolay. Bu kolay. Diğerleri çok zor ay. Bu kolay da diğerleri çok zor. Poco'ya gidiyor. Hayır öleceğim. Yine öldüm. Öldüm. Hadi. Hayır. Hayır bak. Ya birinci adam hak etmedi. <coughs> Adam gıdım hak etmedi birinci olmayı arkadaşlar. Sadece bunu söylüyorum. Hadi güzel ver. Yine Ender, Ender, Ender. Evet. Bir şey kalmışken onu da yapalım bari. Bak. Net hepsi. Birkaç Ender, birkaçı da efsanevi mi? Destansı mı, gizemli mi, süper ender mi? Süper ender. Kalan da süper ender. Birkaçı ender, kalan da süper ender. Spike'ı alalım be. Önemli adam bu. Goat People. O ne lan? O zaman Cristiano Ronaldo mu? <coughs> Ay. Hayır bak. Neyse. Demeyeceğim bir şey. Hazır verelim, hazır verelim. Oo.
Biri vardı karşıda. 76 Mami. Kaçma. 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 Lan kaçma. Ya. Ya Allah. Sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Şurada bir şey gördüm. Dynamike'e aldım seni yeke. Ay nasıl? Alındım ben. Bak yine sinirimi bozdular. İpucu. Ne ipucusu? Sonra Kaçıncı kez ben buradan başlıyorum? Ben bunu görmemiş miydim? Hayır. Bak. Hayır, ölmem, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Evet. Hadi. Alalım şunu, yakalım bunu. Yine mi alamayacağım yoksa? Don don da dan dan dan. Oh, kazandım. Kazandın değil, kazandım. Ben kazandım. İzleyin. Bak. Doğru. Ben bu Brawl Stars'a adanmışım. Neyse arkadaşlar. Bunu aldığımıza göre her zamanki ben kaçar.